Şöyle artık şu gözaltı kapatıcısını da çok sürmeyeceğim. Çünkü pütür pütür oluyor gözümün altında. Şurada sivilcem var. Doğan mı? Teşekkür ederim. Donmaması gerek. Hüdaverdi, teşekkür ederim. Durgun musun Didem? Hayır, bugün durgun değilim. Sadece uykumu alamadım geceden. O yüzden. Geriye sarıyorsa arkadaşlar tekrar girip çıkabilirsiniz. Öyle düzeliyor diye biliyorum ben. Tamam, şimdi bunu yaptık ya. Bu olay bitti. Şimdi buramda sarı var. Buramda sarı var. Şimdi sarı far süreceğiz. Ben bunu zaten çok seviyorum. Biliyorsunuz bunu. Mustafa ile buluşacağım. Kimle buluşabilirim sizce? Mustafa yani benim. Şimdi böyle alıyoruz sarı fardan. Sonra Buse'yle aram bozuk değil arkadaşlar. Sadece ben bu hafta hiç Buse'nin oturduğu tarafa gitmediğim için görüşemedik. Dün de biz onu Beşiktaş'a çağırdık. O da birazcık rahatsızdı dün. Başı falan ağrıyordu, o gelemedi. Yoksa aramız bozuk değil. Pudrala. Pudram yok. Varmış. <laughs> Pudra bu arada ben tam bilmiyorum da bu olayı. Pudraladım şimdi.
Sweet'in Berfin'den sonra Buse'yi unuttun. Arkadaşlar böyle şeyler söylemeyin. Gerçekten çok üzülüyorum. Dediğim gibi ben bu hafta zaten full Mustafa'ylaydım. Berfin'le de az görüştük ve Buse'nin işleri var. Dansa falan gitti. Böyle yapmayın ne olursunuz. Kalbim çok kırılıyor. Birazcık da yukarıya süreceğim. Doğan teşekkür ederim. Hı. Tamam. Hangi far paleti o? Revelation'ın şu. Çok güzel bir far paleti. Ben bayılıyorum buna açıkçası. Şu sol tarafıma. Şimdi burada sapsarı gözüküyor ama normalde de hiç belli olmuyor bu arada. Şimdi çok sürdüm falan yazarsınız diye dedim. Kamerada çok belli oluyor ama normalde varla yok arası yani. Farım. Tamam, bunu sürdük. Şimdi allık. Allığım da bu Beaulis'in allığı. Bunu zaten biliyorsunuz. Makyajını bitirmeden dudağını nemlendir. Tamam. Ruj ne renk süreyim şimdi mesela? Eşit olmadı farlarım. Ya zaten dediğim gibi verle yok arası normalde. O yüzden eşit olup olmamasının bir önemi yok. Şu an bizim için. Sivit nereden inanın ki hatırlamıyorum ama yayın sonrası bakacağım sizin için.
Birazcık yüzümüzü renklendirdik. <laughs> Tamam. Hızlı hızlı yapıyorum. Çünkü bu günlük makyaj olayı. Günlük yani normal. Dışarı çıkıyorum makyajı bu. Dışarı çıkıyorum makyajı. Şuraları da toplayayım, sonra kafam çok karışıyor. Şimdi rimelim bu. Kırmızı ruj mu süreyim? Siz de çok seviyorsunuz kırmızıyı. Butik C'de. Evet, Butik CC'den aldım arkadaşlar. Siteye bakın ama yoktu, ama güzel sivitler var herhalde o sitede daha. Yani bunu bulamazsanız bile başka bir şey bulursunuz. Bir de ben kirpiklerimin sadece bu kısmına sürüyorum rimel. Bu ön, bu taraflarına sürmüyorum. Heh. Birazcık da şöyle altlara çok az. Buralara. Ve bitti. Makyajım bu kadardı. Bir ruj süreceğim. Memo teşekkür ederim. Kaş jeli yapalım 2 dakika. Kaş jelim Wet n Wild'ın. Wet n Wild yalnız. Wet n Wild'ın kaş jeli. Ben bu kaş jelini seviyorum. Bir tane kaş jeli vardı ya böyle fenomenlerin hepsi kullanıyordu böyle kutuda. Böyle sürüyorsun sürüyor. Onu hiç sevmiyorum <laughs> arkadaşlar. Ben hiç sevmiyorum onu. Kaşım var ya benim kap katı oluyor yani. Bir de mesela atıyorum bu nasıl? Yumuşak ya bunun yapısı. Mesela yanlışlıkla böyle yaptınız ya böyle kalıyor kaşınız. Düzeltemiyorsunuz onu. O yüzden böyle sıvı alın daha iyi yani. Bir de ben bunu yanıma alıyorum. Gün içinde arada sırada düzeltiyorum kaşımı. Bitti gitti yani. Şimdi Ruj ne renk süreceğim? Şunu süreceğim ya. Bu zıt zıp zıpıt zıpıt zıpit Beauty'sin. Bu rengini çok beğenmedim ama aldım denemek için. Şu anda en açık renk rujum bu var. Bunun daha şeftali tonları bu rujun daha güzel, bilginiz olsun. Alacaksınız. Şeftali tonu alın. Ben bu renk rujum hiç olmadığı için almıştım bu renk. Kırmızı sürmedim ya. Arkadaşlar kırmızı şimdi ben eşofman pantolon, eşofman demişim. Sivit pantolon giydim. Şimdi kırmızı ruj birazcık yani gereksiz abartı olacak yani. O yüzden sürmek istemedim kırmızı. Şimdi genel olarak şu yukarıya da süreyim biraz. Ben de ruj sürme özürlüsüyüm. Bu rujları hiç süremiyorum. Rujun numarası mı ne? Rosie 177. 177 numarası. Şimdi kendimi size göstermek istiyorum şu an. Direkt şunun üzerine koyayım. Bence doğal ve güzel oldu. Sizce? Patron teşekkür ederim. Sadece gloss sürsem tabii ki daha iyi olurdu ama gloss kullanmıyorum. <laughs> Yani yok. Berna teşekkür ederim. Böyle yani, anladınız mı? Biraz daha indireyim tripodu. Kombinimi beğendiniz mi?
Ojenin numarası 177. Vallahi bilmiyorum ojemin numarasını. Tırnaklarımı yaptırdığım yerde sürdüler. Teşekkür ederim hediyeler için. Geriye git, tamam. Saçlarımı da nasıl yapacağım? Şöyle yapacağım. Şimdi burada benim dalinim var. Saç tarama spreyi. Bununla böyle buralara sıkıyoruz. Şöyle. Sonra tarağımla saçımı tarayacağım. Bu arada doğum günüme çok az kaldı. Bilginiz olsun. Nereye gidiyorsun ki? Öyle Mustafa'larla falan buluşacağım bugün. Tamam. Şimdi saçlarımızı taradık. Şimdi taradığım saçlarımın biraz nemini alacağım. Ay hep kırıldı saçlar. Canım o çıkan ses kaynak sesi. Kaç yaşına giriyorsun? 19. Tight giymeyi sevmiyorum arkadaşlar. Yani tight daha iyi olabilir belki ama ayrıca siyahı yok. Tight olmaz bunun altında siyah tight. Ama tight sevmiyorum ben. Gün içinde de yani ben tight kullanmam genelde. Hoşuma gitmiyor. Parlatıcım da yok. Şimdi burada bir tane benim saç köpüğüm var. Taft'ın. Bunu böyle saçını ortadan ayır. Bunu böyle elime sıkacağım şimdi. Saçıma süreceğim. Ayakta yapacağım bu işlemi de. Böyle yukarı doğru. Ya amaç kıvırcık yapacağız şimdi, tamam mı? Amaç o.
Sigarayı bırakmadım <laughs> arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Bakın aradaki farka bakın. Ya benim yayınıma böyle girin arada arkadaşlar. Markasını şimdi göstereceğim köpüğün. Vugo ile evet daha kıvırcık oluyor. Şimdi Vugo'yu da getireceğim. Ama parmaklarım yoruldu yani bunu yapmaktan. Doğukan teşekkür ederim. İyice böyle sıkıştırıyoruz, sıkıştırıyoruz, sıkıştırıyoruz. Yukarı doğru, yukarı doğru, yukarı doğru. Şimdi Vigo'yu getireceğim. Burada bekleyin.
Ve artık saçlarımız dalgalı. <laughs> Ben şimdi yayını kapıyorum. Sonra tekrar görüşürüz.